Bugün e, vücudumuzun e, biliyorsunuz herkesin bedenin yüzde seksenine yakını su ihtiyacımız var. Biz toplum olarak genelde ölü su içiyoruz. Ölü su, yani durağan su içiyoruz.
Ö- öyle mi? Yani damacanada bekleyen su, şişede bekleyen su, ölü sudan kastınız bu.
E, damacana, evet, kesinlikle bu.
Akan, yani akan çeşmeden, akan dereden, işte akan bir yerden içmediğimiz için.
Normalde insan bedeninin, insan beyninin ve duygusal anlamda ihtiyacı olan su canlı su.
Canlı su.
Ama hiçbirimiz bu koşullarda canlı suya ulaşamıyoruz. Ama su insan bedeni için çok önemli ve gıdalar karaciğere geldiği zaman su, e, beden suyu yakıt olarak kullanıyor ve bütün e, bilgi alışverişini biz suyla sağlıyoruz. Onun için içtiğimiz suyun çok önemli e, olması gerekiyor ve çok kaliteli olması gerekiyor. Fakat şehir şartlarında hiçbirimiz e, canlı suya ulaşamıyoruz. Fakat biz ölü suyu canlı su haline nasıl getirebiliriz? Su kendisi içerisine bakıldığı zaman Nur Hanım e, hafızası var suyun.
Hı hı.
Yani suya e, siz bir şey söylediğiniz zaman o kristaller e, değişiyor ve sizin dış dünyanızla iç dünyanız arasında bir bağlantı kuruluyor.
Rahmetli Yusuf Hocam derdi ki, bilenler çok iyi bilirler. Nazar olduğunuzda bile işte e, Nas, Felak, Ayetel Kürsi bir suya okuyun, üfleyin, için, onun enerjisi size yeter derdi.
Hı hı. Hatta evet evet.
Dediğiniz ya, suyun bir enerjisi var, değiştirebiliyorsunuz.
E, Japon bir bilim, bilim adamı bu konuyla ilgili bir araştırma yapıyor. E, suya farklı zamanlarda farklı kelimeler söylüyor ve güzel kelimeler söyleyen e, söylendiği zaman suyun kristallerinde e, değişimler olduğu gözükmüş. Onun için gerçekten içtiğimiz su hücresel bazda çok önemli ve çok kıymetli. Eğer siz ölü su içiyorsanız eğer sürekli ödem şikayetiniz olabilir. Ee, uyku haliniz olabilir, konsantrasyon bozukluğunuz olabilir, üremede sıkıntı olabilir, metabolik hastalıklara çok sık yakalanmış olabilirsiniz.
Oo.
Kas, eklem ağrılarınız çok fazla olabilir. Çünkü neden?
Yani içtiğiniz su size yaramıyor.
Evet, içtiğiniz su e, zehir de olabilir, şifa da olabilir. Biz e, şu an ölü suyu canlı su haline nasıl getirebiliriz?
Bir şey soracağım. Öncelikle kaç litre su içelim günde? Tavsiyeniz ne?
Tavsiyemiz su içmek kişiye özel bir şey.
Güzel, evet.
Kişiye özel olmalı. Mesela anne sütü e, yeterli derecede almayan insanların e, su içme kapasitesi normal insanlara göre daha az olmalı. Çünkü onlarda böbrek gelişimi biraz zayıf oluyor.
Çok önemli.
Evet.
İlk defa bir uzmandan bunu duyuyorum.
Şimdi biz e, insan bedenine bütüncül baktığımız için Nur Hanım, e, organlar bizim için çok önemli ve çok kıymetli. E, spor, beslenme ve su içme kesinlikle ve kesinlikle kişiye özel olmalı.
Kişiye özel, doğru.
Kişiye özel olmalı. Ee, peki bedenin, e, organların iç dünyasına baktığınız zaman e, nasıl bir su içeceksiniz? Yediğinize göre su içeceksiniz. otuz gram yemek yiyorsanız altmış gram su içmelisiniz.
Yani yediğinizin iki katı.
İki katı, iki katı kadar.
Yani altmış gram et yiyorsam yüz yirmi gram su içeceğim.
yüz yirmi gram su en az, en az.
Bu mesela pilavda, makarnada da mı böyle?
Kesinlikle öyle. Yediğiniz yemek miktarının yirmi gramsa kırk gram, otuz gramsa altmış gram su içmek zorundasınız.
Bu neyi sağlıyor vücutta?
Vücutta neyi sağlıyor? Bir kere su, e, tabii ki suyun içme e, kriterleri de çok önemli. Mesela siz yemekle beraber su içemezsiniz.
Neden?
Suyu ne zaman içeceksiniz? O da çok önemli.
Ne zaman içelim?
Yemekten ya yarım saat sonra içeceksiniz ya da üç saat sonra içeceksiniz. Yemekle beraber içtiğiniz su sindirimde çok sorunlar oluşturur ve yediğiniz gıdaların sindirimine etki eder. Yani yediğiniz gıdalar e, kesinlikle ve kesinlikle sindirilmez.
Sindirim. O zaman kahvaltı ederken çay içmeyeceğiz.
Kesinlikle içmeyeceksiniz.
Değil mi? E bizim geleneğimizde bu var.
Yemekle asla su içil. Nur Hanım, yemekle su içilmez. Yemekle beraber tatlı yenilmez. Yemekten hemen sonra meyve yenilmez. Bunlar mesela yemekten sonra yediğiniz meyve ve tatlı karaciğerde siroza neden oluyor.
O ay düşünebiliyor musunuz? Her yemekten sonra televizyon başına geçip bir de kış aylarında
Evet. Kuru yemiş yiyemezsiniz mesela. Eğer akşamları kuru yemiş yediğiniz zaman kesinlikle uyku problemi yaşarsınız. Çünkü kuru yemişler biliyorsunuz bedene çok enerji veriyor.
doğru
Güneş battıktan sonra da bizim vücudumuzun bütün enerji sistemi düşer. Hem duygusal anlamda düşer hem de fiziksel anlamda düşer. Siz gece akşam televizyonun karşısında kuru yemiş yediğiniz zaman enerji yükselmesi olur ve siz kesinlikle uyuyamazsınız. Enerji dengenizde bir değişiklik olur. Onun için ne yediğimiz, ne zaman yediğimiz, ne kadar yediğimiz ve ne ile birlikte yediğimiz çok önemli.
ki bizim geleneğimizde ve kültürümüzde işte masaya mutlaka bardak konulur, su içilir.
Evet.
Ondan sonra masadan kalktığın zaman akşam televizyon izlerken meyve yenilir, kuru yemiş yenilir. Başka ne var? Tatlı yenilir.
Tatlı, evet, evet. Tatlıyı yemekten önce yiyeceksiniz.
Tatlıyı ne zaman yiyeceğiz peki?
Ee, Osmanlı saray mutfağına ve Osmanlı hekimlerine baktığınız zaman şu,
Aa, ben de şeyi çok severim. Aç karnına tatlı yemeyi çok severim.
evet, ee, saray mutfağına baktığınız zaman e, hekimlerin en önemli sağlık kurallarından bir tanesi tatlı ya yemekten önce ya da yemekten üç saat sonra verilirmiş. Bu kadar önemli.
Burada neyi hedefliyorlar? Yani hangi hastalıklardan korunmak ya da vücudu neden korumayı hedef, hedefliyoruz bunu yaparken?
Şöyle, şimdi İbn Sina şu şu İbn Sina şu kelimesini çok önemsiyorum. Şifa hazımdadır diyor. Şimdi mesela siz yemek yediniz ya, bir kere iyi çiğnemeniz çok önemli ve çok kıymetli. Ee, eski hekimler her dişin hakkını verin diyor. Yani aldığınız bir gıdayı en az otuz iki kez çiğneyeceksiniz. Sonra yediniz yemeği.
Üç kez çiğniyorsak ne ala?
Yandınız.
Buraya, <laughs> buraya, sonra buraya, sonra lüp mideye.
<laughs> Şimdi mesela üç kez çiğneyenle on kez çiğneyen arasında kişide oluşan hastalıklar da çok farklı. Mesela siz e, yemeği yediniz, midenize geldi, sonra bağırsağınıza, sonra karaciğerinize, sonra kana, sonra hücreye geçiyor.
Evet.
Eğer siz yemekten sonra tatlı yediğiniz zaman midenizde kalıyor ve kimyasal reaksiyonlarla orada çürüme neden oluyor ve orada oksitlenme oluyor. Ve kanınızın P H'ı değişiyor. Ondan sonra sürekli halsiz, yorgun, bitkin oluyorsunuz ve insülin direncinizde sürekli değişiklikler oluyor. Ondan dolayı gerçekten ne yiyeceğiz, ne kadar yiyeceğiz, ne ile birlikte ve ne zaman yiyeceğiz çok önemli ve çok kıymetli. Ben de genelde e, tavsiyelerimi bu yönde e, yapmaya çalışıyorum. E, yeme Yeme içme adabı bizde çok önemli ve çok kıymetli.
Ne kadar kıymetli ve özel bilgiler veriyorsunuz.
Sofrada oturma şekliniz bile çok önemli. Mesela ayakta yediğiniz bir yemeğin sindirimiyle yerde oturup yediğiniz bir sindirimin arasında da çok fark var.
Sandalyede,
Yok değil. Yerde oturacaksınız, yer sofrasında oturacaksınız.
yer sofrasında.
O zaman sindirim daha iyi oluyor.
E, o zaman hiçbirimiz artık hiçbir şey sindiremiyoruz.
Vagus <laughs> sindiremiyoruz. Onun için herkes hasta, yorgun, bitkin, isteksiz, duygusal e, durumlarda sürekli inişler çıkışlar var.
Açlık var.
E, bunları düzelttiğiniz zaman hayatınızın anlamı değişiyor ve e, Peygamber Efendimiz yaşam, e, sağlık insanoğluna verilmiş en önemli hazinedir diyor. Bu hazineyi kollayıp kollamak için aslında bize çok levhalar gö- gösterilmiş. E, insan bedenine makro veya mikro düzeyde baktığınızda hasta olmanın ne kadar bir mucize olduğunu görürsünüz.
Evet. Geçenlerde başıma bir şey geldi. Sizle her şeyi paylaşıyorum biliyorsunuz. Böyle bir şeye çok sinirlendim ama o kadar sinirlendim, o kadar öfkelendim ki. Sonra pat o anda bir sağlık problemi çıktı. O öfkelendiğim ve sinirlendiğim şey benim için o sağlık probleminden sonra çok kıymetsiz ve değersiz bir şey oldu.
<laughs> Evet.
Sonra dedim ki Allah'ım, yani öfkelendiğim dert, bu tasa, bu keder benim için o kadar anlamsızmış ki. Gerçekten tek anlamlı olan şey sağlık.
Sağlık çok önemli.
Bir de İbn Sina'dan bir örnek verdiniz. Hazmedilemeyen her şey toksik, çöp.
Evet. Çöp. Çöp.
Duygu da böyle aslında.
Kesinlikle öyle.
Duygunun da bir hazmı gerekiyor.
Kesinlikle öyle. Mesela insan bedenini hücresel ve duygusal bazda incelediğinizde şunu göreceksiniz. Ee, ben bunu gördüm. Ee, yediğiniz kötü besleniyor olabilirsiniz. Ee, kötü koşullarda çalışıyor olabilirsiniz. İyi gıdaya e, ulaşamayabilir olabilirsiniz.
Biliriz tabii, doğru.
Ee, şartlarınız ne olursa olsun. Fakat duygu durumunuzda bir eksiklik varsa, kaygı, endişeniz varsa, sürekli insanlardan nefret ediyorsanız ve şükürsüz iseniz eğer, o zaman çok daha hızlı hastalanıyorsunuz. Çünkü şükürsüzlük, kaygı ve endişe hücrenin çekirdeğindeki o yapıyı çok hızlı bir şekilde bozuyor. Ee, ben genelde şunu söylüyorum. Diyorum ki insanlara, hani temiz gıdaya hepimiz bu şartlarda ulaşamıyoruz. Diyelim ki ölü su içiyorsunuz. Sadece ona üç tane besmele üfleyerek içtiğiniz o su sizin bütün vücudunuzun enerji dengesini değiştiriyor. Mesela beynimiz yağla çalışıyor ve biz sağlıksız yağlara ulaşamıyoruz. Mesela insan beyni için sağlıklı yağlar çok önemli. Bilim adamları şunu tespit etmişler. Yani sizi şükrettiğinizde, yani sadece şükür ettiğinizde ama sadece dilinizle değil hücrelerinize kadar şükrettiğinizde E, kandaki yağ beyne ulaşıyor ve oradaki üretimi aktive ediyor. Yani duygu iyileşebilir, <laughs> zayıflayabilir, hayatını yeniden entegre edebilir.
Yani insan şükrederek bile zayıflayabilir.
Şükür e, belki biz çok toplum olarak alıştığımız için e, çok e, şey klişe bir kelime gelebilir ama mana ve madde anlamında çok önemli bir şeyi var şükretmenin.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Çok klişe, belki e, gündeme dair bilgiler.
Enerjiniz değişir, gözünüz parlar.
Hakikaten öyle oluyor.
Organlarınıza enerji akımı, mesela her organın e, enerji akımı farklı. Mesela kalple böbreğin enerji akımı çok farklı. Karaciğerle bağırsakların enerji akımı gerçekten çok farklı. Siz şükrettiğiniz zaman, e, yere düşeni kaldırdığınız zaman, birinin elinden tuttuğunuz zaman göreceksiniz ki çok daha hızlı bir şekilde iyileşeceksiniz.
Evet, şimdi suyu canlandıralım. Buyurunuz efendim, sizi böyle alalım. Ee, şimdi zemzem e, kristallerini mikroskop ortamında inceleyen Japon bilim adamı suyun e, moleküler yani kristal düzeninin değişen frekanslara göre farklılaştığını görmüş.
Bunu görmüş.
Bakın bunu bir Japon bilim adamı görmüş.
Evet, evet. Karam, Karamusu bu.
Zemzemin.
Doktor Karamusu.
Evet, doğru.
Hı hı.
Doktor Karamusu, siz şöyle alalım lütfen. Şöyle. Ee, zemzem kristallerinin çan sesinden karardığını, Kur'an-ı Kerim ve ezan sesini duyduğu zaman parlaklaştığı fark edilmiş.
Sesinden.
Bundan ne çıkıyor? Demek ki suya dua ettiğin zaman, değil mi? Şükür enerjisi yaydığın zaman suyun enerjisi değişiyor.
Hatta bizim e, Nur Hanım, bizim büyüklerimiz belki bunları bilmiyordu ama ben küçükken hep şunu görür, görürüm. Mesela bizim e, suların üstü hep kapalıdır. Yani her yerde e, bu, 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 bu bir gelenektir.
Doğru.
Yani kimse suyun üzerini kolay kolay e, kapatmaz. Çünkü neden? Bir evde kavga olabilir, e, tartışma olabilir, güzel konuşma olmayabilir.
Tabii.
Onun için büyükler bunu bilmeden yapmışlar ama gerçekten çok kıymetli.
Ya da sadece şey değil, onu da söyleyelim. Yani sadece hani dışarıdan gelen bir pisliğin suyun içerisine girmesi meselesi değil bu.
Evet.
Suyun enerjisinin de değişme meselesi. Bir yerde okumuştum. Siz de katılacak mısınız bilmiyorum.
Doğru.
Bir bidon e, kirli suyun içerisine bir kova zemzem dökmüşler ve o kirli su zemzemle karıştığında moleküler yapısı değişmiş.
Hı hı. Evet.
İşte Japon bilim adamının açıkladığı gibi. Diyor ki atılan e, yani e, dua edilen suyla Kur'an-ı Kerim ve ezan sesi duyan suyla normal su arasında dağlar kadar fark var. Bir de e, Kur'an-ı Kerim ve ezan sesiyle parlaklaştığını fark ediyorlar. E, bir doku oluşuyormuş üzerinde. Zemzemin çan sesinde kristalleştiğini, karardığını, Kur'an-ı Kerim ve ezan sesinde de parlaklaştığı kesin olarak yapılan bir araştırmada kanıtlanmış.
Hatta Karamusu bir çalışma daha yapıyor. Ee, birçok yerden su alıyor ve bu suları donduruyor.
E, dondurduktan sonra özel bir e, fotoğraf makinesiyle onları da çekiyor ve e, su, sulardaki kristalleşmeyi görüyor. Mesela musluk sularında hiç, hiç kristalleşme olmuyor ya da kristalleşmeler çok kötü oluyor. E, bu, bunu da e, çok net olarak açıklamış.
Peki o zaman içtiğimiz suyla bile sağlığımıza kavuşabileceğimizi öğrendiysek, yani suyun hafızası olduğunu hepimiz biliyoruz. Durgun sunun hastalık yaptığını duyduğum uzmanlar oldu ama bu kadar net açıklayan olmadı. E öğrenelim o zaman bu suyu bidonlardaki, işte cam damacanalardaki, sürahilerdeki suyumuzu nasıl canlandıracağız?
Şimdi biz tabii ki plastikte su alıyoruz. Plastikte su alınımı şu demek. İçerisinde bisfenol A var ve bu bir kanserojen madde. madde. Yani e, plastiğin ham maddesi.
Hı hı.
E, hormon bozucu. Yani hem kadınlarda hem erkeklerde hormon bozucu. Onun için su gerçekten kalitesi çok önemli. Yani kaygı, endişeye kadar, hatta sperm sayısının kalitesine kadar e, su çok önemli.
Şimdi erkekler koştur koştur.
<laughs> Canlı su arayacaklar.
<laughs> Canlı arayacaklar.
<laughs> Şimdi
Biraz sonra da onu da söyleyebilir miyim hazır beylere seslenmişken? Özellikle e, vereceğimiz tarifte erkekler için İbn Sina'dan çok özel bir karışım vereceğiz erkeklere.
evet. Evet.
Ekran başında kalırsanız sizi çok ilgilendiriyor. Bayanlar için saç ve e, kaş kirpik dökülmesini önleyen muhteşem bir karışım var. E, cildinizi parlatmak istiyorsanız çok özel bir formül gelecek. Kadın erkek bunu herkes yapabilir. Bir de e, eğer tütün ürünü kullanıyorsanız ya da kullanmıyorsanız ama kirli havadan işte akciğerlerimi heh, temizlemek istiyorum, Covid geçirdim, e, ben bütün o toksitlerden korunmak istiyorum ya da çok tütün ürünü kullanıyorum diyorsanız müthiş bir akciğer temizleme formülü gelecek.
Covid geçirdiysek, Covid. Aha.
Ama önce öğrenelim bakalım su nasıl canlanacak.
Şimdi Nur Hanımcığım, suyu canlandırmak için çok formülümüz var. Bir tanesi, bir tanesi böyle küpler alacağız.
Hı hı.
Aldığımız damacana sularını bu küplerin içerisine boşalttığımız zaman suyu canlandırabiliyoruz.
Peki. Hı hı.
Çünkü toprak dıştan içe doğru hava sirkülasyonu olduğu için suyu canlandırıyor. Bir, evet.
Bir toprak testiye ihtiyacımız var. Sonra
Aha. Sonra, sonra mesela bu e, doktor e, Japon bilim adamı e, Karamasu e, bunu çok tavsiye ediyor.
hı hı. Bu nedir?
E, bu ölü suyu nasıl canlı su haline getiriyoruz? Tabii ki bu e, şey olmayacak, teflon olmayacak. Emaya bir kabın içerisinde suyu buzdolabında donduracağız. Sonra çözeceğiz ve on on iki saat içerisinde o suyu tüketmemiz gerekiyor. Hatta su eridikten sonra Nur Hanım e, altına çöken tortulara siz bile inanamayacaksınız. Hani bu su kalsın, beklesin, iyice çözünsün, göreceksiniz altına ne kadar çok tortular e, oluşuyor.
Şimdi e, damacanadaki suyumuzu emeğe bir kaba koyacağız.
Buzluğa koyacağız.
Peki cam şişeye koyabiliyor muyuz?
Patlıyor, denedim ben.
Ha, olmuyor.
Plastik kesinlikle olmayacak.
E, emayı buzluğa nasıl koyuyorsunuz?
Tencere o. Tencere
Sizin buzlukta epey yer var anladım. <laughs> Benim buzluk tıklım tıklım tıkış olduğu için.
yok. Buzluğumda yer yok ama e, şey e, suyu gidip alıyorum Beykoz taraflarından. He.
Ha, özel, böyle var mı özel su peki?
Tabii akan sular var.
Öyle mi? pH'ı kaç olması gerekiyor?
Şimdi şöyle e, biz Anadolu coğrafyasında yaşıyoruz. Suyu pH olarak değerlendiremezsiniz. Mesela altı buçukla sekiz buçuk ideal diyorlar ama hani doğuda e, suyun pH'ını e, yağan yağmur, yağan kar, e, coğrafi özellikler, ağaçlar, rüzgarlar, kelebekler, yeşillikler, bunlar hepsi suyun aldığı güneş, hepsi pH'ını e, etkiliyor.
Etkiliyor. Peki.
Yani yöreden yöreye değişiyor ama sağlık olarak bakıldığında altı buçukla e, sekiz buçuk arası pH'ı normal.
Peki böyle bir suyu dondurduk. O buz haline geldi, erittik.
Çözdük ve içiyoruz. on on iki saat içerisinde bitireceğiz onu.
O zaman günlük yapacağız bunu.
Evet, günlük yapacağız. Bu biraz zor oluyor.
Peki çözdüğümüz zaman e, soğuk mu içeceğiz yoksa oda sıcaklığında, oda ısısında?
Oda ısısında. Oda ısısında olacak.
Başka bir formül de vereceksiniz galiba.
Çok vereceğiz.
Peki tamam, bu biraz zor geldi bana da.
Çok vereceğiz.
Hani her gün bunu, evet.
Evet, biraz biraz zor ama çok etkili. Çok etkili.
Tamam, deneyelim.
Mesela biz açlık oruçları veriyoruz. Bedeni bir gün iki gün aç bırakıyoruz. Onda bu su çok etkili.
Peki. Onu deneme fırsatı olanlar denesinler. Buzlukta çözdürüp donduruyorsunuz.
Bilgi amaçlı, evet. Hani en azından bilgileri olsun, evet.
on iki saatte bitirmeniz gerekiyor. Bir başka formül suyu canlandırmak için.
Bir başka formülümüz. Yine e, damacana suyu mutlaka plastikte asla bekletmeyelim. Mutlaka e, cam bir damacanayı alalım.
Hı hı.
İçerisine böyle üç beş damla ev yapımı sirke ekliyoruz.
Ee, şeye göre değişir mi mesela, atıyorum beş litrelik bir damacanaya üç dört damla mı yine?
E, yok, hayır, buna göre söyledim. Mesela beş litrelik damacanaya bir yemek kaşığı sirke yeterli.
Tamam peki.
Ya da kaya tuzu. Yine beş litrelik e, damacanaya bir çay kaşığı kaya tuzu.
Peki.
Tuzun da çok özellikleri var Nur Hanım. Yani e,
Şifa değil mi tuzda?
şöyle bir, biraz bahsedebilir miyim tuzdan?
Tabii.
E, mesela insan e, bedeninde doksan iki tane element veya mineral var. E, bu doksan iki tane mineral veya elementin yaklaşık seksen dört tanesi kaya tuzunda var. Kaya tuzunda.
O kadar.
O kadar. Yani sizin e, yani ana, ana rahminden şu ana kadar ki her şeyinizde rol oynuyor. Ama e, lütfen tuz kullanırken sadece kaya tuzu olacak. İşlenmiş rafine tuz olmayacak. Mesela bu kaya tuzu sizin cildinizi güzelleştirir, organlarınızı güzelleştirir. Organların güzelliği ne demek? E, hiçbir zaman toksik madde bırakmaz çünkü eritici özelliği var. Eğer bağırsaklarınızda vücudunuzun ihtiyacı kadar tuz yok ise eğer, kesinlikle ve kesinlikle bunu çok net söylüyorum. Bağırsak floranızda ne kadar vitamin alırsanız alın, ne kadar mineral alırsanız alın, orada pre ve probiyotikler asla yaşamaz. O kadar önemli tuz.
Yani içtiğinde boşa gidiyor.
Tabii ki tutun, tutunamıyor, tutunamıyor.
Bağırsakta tutunamıyor. Peki sirkemizi koyduk.
Biraz
İçerisine beş litre damacana için bir yemek kaşığı sirke, bir yemek kaşığı kaya tuzu, bir çay kaşığı kaya tuzu.
sirke, beş litre, bir çay, bir çay kaşığı. Aha.
Bir çay kaşığı da karbonat koyabiliriz.
Hı hı.
Ya da böyle limon dilimleri atabiliriz.
Karbonat fark eder mi mesela İngiliz karbonatı falan, herhangi bir karbonat.
Yok, normal karbonat.
Peki.
Ya da böyle limonu damlatabiliriz ya da böyle atabilirsiniz içerisine. Kalabilir.
Peki.
Hiçbir sorun yok.
Bunu gün içerisinde tüketmemiz gerekiyor.
Yok, kalabilir böyle.
Kalabilir mi?
Tabii. Aha.
Ne kadar kalabilir?
Hiç sorun değil. Bitene kadar kalabilir.
Herhangi bir toksit etki falan yaratmaz.
Asla olmuyor. Bilakis toksin etkileri önlüyor zaten.
Peki çoluk çocuk içebilir miyiz?
İçebilirler.
Eve gidip derhal yapacağım bunu.
Alıştırsınlar. Alıştırsınlar çocukları. Çünkü içerisine kaya tuzu koyduk, çok önemli.
Peki.
Sirke koyduk, çok önemli. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Karbonat vücudun P H dengesini sağlıyor. Limonu e, kan dolaşımını hızlandırıyor. Hiçbir şey yapamayanlar, çalışıyoruz mesela. Ne yapacağız? Bardaktan bardağa mesela suyu aldık. Çok kısa, mesela acele bir işiniz var. Şunu böyle koyalım da karıştırmasınlar sonra.
Yani diyelim ki suya hiçbir şey yapamadık.
Bu da enerjisini değiştiriyor.
Cam bardaktan cam bardağa aktardığımız zaman.
Evet, havalandırıyorsunuz suyu, canlandırıyorsunuz.
Öyle mi? Bir şey söylememiz gerekiyor mu bu arada?
Ee, daha sonraki formül o. Ya da hiçbir şey yapamadınız. Pet şişeniz aldı. Yolculuk yapıyorsunuz, uçaktasınız, gemidesiniz, havadasınız, karadasınız.
Evet.
En az üç ya da yedi kez Besmele-i Şerif okuyorsunuz ve şifa niyetine içiyorsunuz.
Şifa olsun. Evet, suyu canlandırdık. Su çok önemli çünkü insan vücudunun suya ve doğru suya ihtiyacı var.